Şimdi Onur ve Yağmur ayrılığının sonrasında Onur babasına gitmişti. Babasını tercih etmişti. Babası ona tır vaat etti. Çocuk da gitti. Ne yapsın? Ama giderken o tır için gitmiyorum Seda abla. Pişmanım. Çünkü ben babamı bıraktım, döndüm. Döndüğümde Yağmur'un ters tavırlarıyla karşılaştım demişti. Sonra Yağmur'un babası çağrıda bulundu. Yağmur babasının yanına Samsun'a gitti. Bakalım nasıl karşılandı?
Ben ailemin yanına gideceğim. O nasıl babasının yanına gittiyse ben de babamın yanına gideceğim. Ben sevgimin arkasında durdum Seda Hanım. Onun için ben buraya geldim. Sevgimin arkasında durdum. Yine gitmedim, bakın buradayım. Ama o beni terk edip gittiyse ben de babamın yanına gitmek zorundayım.
Yağmur dediğini yaptı ve Samsun'daki baba evine gitti.
Şu anda Samsun'dayız. Yağmur Onur'u değil babasını seçti ve programın hemen ardından babasının evine dönmek istedi. Bir yandan da kızını çok özlemişti. Biz de ilk uçağa atlayıp Yağmur'u babasının evine getirdik. Şu anda saatlerimiz 23.21'i gösteriyor ve dakikalar sonra Yağmur babasına, kızına, çok sevdiği babaannesine kavuşacak. Ne hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım. Onlara kavuşmanın mutluluğunu yaşıyorum şu an. Kızıma bir an önce gidip kavuşmak istiyorum, sarılmak istiyorum, aileme sarılmak istiyorum, pişmanlığımı dile getirmek istiyorum. Onları çok özledim gerçekten. Evet, ben geldim. Babam, kurban olurum sana.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Anne.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Babaanne.
Yavrum.
Canım benim. Canım yavrum benim. Canım ciğerim yavrum benim. Murat. Ay kardeşim. Ablam.
Efendim.
Hoş geldin evine yavrum. Hoş bulduk.
Büyük kavuşma gerçekleşti. Yağmur Onur için karşısına aldığı ailesine doyasıya sarıldı, gözyaşları sel oldu aktı.
Allah razı olsun.
Kurban olurum.
Kavuştuk yavrumuza.
Kıyamam onlara ben. Canım anne.
Kavuştum, mutluyum. Seda Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Onun saçının teline bir zarar gelsin, orta dünyayı yakarım. Benim bir tek ablam var, başka da ablam yok zaten.
Yağmur'un sevgi göremediğim dediği annesi Yağmur'u bağrına bastı.
Abla, geleceğini öğrenince ne hissettin?
Vallahi elim ayağım titredi, kalbim küt küt attı. Sanki yeniden çocuğumu şey yapmış oldum, kavuştum tekrar.
Onur olmadan gelirsen kapım açık diyen Erol Bey'in de mutluluğu gözlerinden okunuyordu.
Ne diyorsun, geldi kızım?
Sağ olsun Seda abla gönderdi çocuğumuzu sağ salim. Tamam, ben kızıma bir konuda katılıyorum. Sevgi hani bir anda unutulmaz ama karşıdaki sevginin yaptığına karşı bir anda silmesi lazım. Geri dönmesi lazım değil. Arkalarında durduğumu bildikleri halde o bir annedir. İstemeyebilir. Ona sonuçta kaynana adayıdır. Orada benim millet beni yanlış anladı. Kaynana adayıdır. Onların rıza etmesi gerekirken ağza alınacak bir laf kullanıldı. Şu anda Yağmur onunla evlenseydi ben kavime kabul etme şansım yoktu, etmez.
Benim kızım geldi ya, o bana yeter.
Yağmursa ailesini değil de Onur'u tercih ettiği için bin pişmandı. Anne ve babasından özür diledi.
Sen ne hissediyorsun? Kavuştun sonunda.
Evet. Kavuştum babama da anneme de. İkisinden çok özür dilerim. Ben ailemi başta seçmeliydim. Çok hata yapmışım.
Daha sonraysa canından çok sevdiği kızına kavuştu. Anne kız özlem giderdi.
Anneciğim. Annem bir tanem. Ömrüm. Annem bir tanem. Seni çok özledim annem. Anneciğim. Kurban oldum. Özledim beni. Ha? Annem. Annem kurban olsun, kurban.
Beni hiç bırakma.
Seni hiç bırakmayacağım anneciğim. Hiç, tamam mı?
Yağmur, Onur'la evlendikten sonra kullanmak üzere aldıkları eşyaları gözyaşları içinde gösterdi.
Bizim kendi evimize kuracaktık bunları. Maalesef olmadı. Şöyle tencere takımı almıştık. Böyle 7 parça bunlar. Ben bunlara yemek yapacaktım Onur'a. Olmadı. Nasip olmadı. Yapamadım. Hayallerim suya düştü. Blender setlerim var.
Eksik bir şeyiniz kalmamış zaten.
Hiçbir şeyimiz kalmadı. Mutfak şeylerimiz var. Her şeyimiz vardı bizim onunla. Beraber gittik seçtik bunları alırken onunla. O da çok beğenmişti yani. Ama nasip olmadı.
Böyle şeyler almıştık.
Neler yapacaktın bunlarla Onur'a?
Bunlarla ona kek yapacaktım. Güzel çorbalar falan çırpacaktım. Ama olmadı. Nasip olmadı.
Bu eşyalara baktıkça onu hatırlayacak mısın?
Hatırlayacağım. Onu hatırlayacağım. Onunla beraber aldık çünkü biz bunları. Onunla beraber çektik. İnan onları hatırlayacağım yani.
Kullanabilecek misin peki Onur olmadan?
Kullanmayacağım ablam. Ne zaman o hayatıma belki girerse kullanırım ama bunu onunla düşündüm ben. Onunla kurduğum için başkasıyla asla düşünmüyorum. En çok o kek severdi. Keki çok severdi. Ona kek kalıbı aldım özellikle kek yapacağım diye. Şey yapmadım. Olmadı. Çok seviyordu keki. Böyle şeyleri çok severdi. Kek kalıbı almıştım.
Peki bu eşyalara bakınca ne hissediyorsun Yağmur?
Üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Yani onunla yaşamak isterdim. Onunla beraber bir şeyler kurmak isterdim ama çok üzülüyorum. Onu istiyordum yani hayatımda. Onunla beraber yaşamak istiyordum. Hani bunlarla beraber bir şeyler yapmak istiyordum ama olmadı. Aşkımıza, sevdamıza inanıyorduk biz. Ama bir an ne olduysa ailesi araya girince her şey bitti bizde. İpler hep koptu.
Pişman olduğun şeyler var mı Onur'la ilgili?
Var, pişman olduğum çok şeyler var. O bana sorduğunda hani dedi ki bizim ilişkimize güveniyor musun ileride dediğinde, babasının yanına dönüp geldiğinde ben ona güvenmiyorum kelimesini kullandım. Ama bu kelimeyi kullandığım için çok pişmanım.
Evet, aslında gördüğünüz gibi Yağmur'un ailesi sıcacık karşıladı. İşte buraya geliyorlar, başka şeyler anlatıyorlar. Ondan sonra biz başka şeyler görüyoruz. Keşke böyle olmasaydı. Biz Yağmur'u ailesinin evine sevdiği adamla gönderebilseydik. Ama ailesinin tasvip etmemesi, Onur'u onaylamaması, Onur'un ailesinin Yağmur'u onaylamaması, aşk hüzünle bitti. Telefonun diğer ucunda Yağmur var. Yağmur!
İyi günler Seda Hanım. Hayırlı yayınlar.
Merhaba, nasılsın Yağmur?
İyiyim Seda Hanım. Siz nasılsınız?
Daha iyi misin şimdi?
Çok iyiyim, çok iyiyim. Aileme kavuştum. Çok mutluyum Seda Hanım.
Maşallah, Allah ayırmasın ama ben yine de Onur'la beraber kullanacağız eşyaları anlatırken çok duygulandım ya.
Evet, evet. Ben de çok istiyordum onunla beraber bir şeyler olmasını ama nasip olmadı.
Dedin ki biraz önce VTR'de, tam da ben onu sen söylemesen de ben soracaktım, biliyor musun? Onur sana son dakika burada sen bizim ilişkimize bana güvenmiyor musun dediğinde güvenmiyorum dedin. Onur da ipi koparan oydu zaten. Ve biraz önce dedin ki pişmanım o sözü söylediğime.
Evet.
Pişman mısın?
Pişmanım Seda Hanım. Keşke demeseydim de bu durumlara gelmeseydik.
Ya çocuğu o raddeye sen getirdiğini kabul ediyorsun değil mi?
Evet, evet ediyorum.
Getirdin. Sen yaptın Yağmur. Ah Yağmur'um, sana 50 kere söyledim. Yağmur'um dikkat et, yapma, yapma, üzüyorsun.
Öyle nasip de değilmiş Seda Hanım.
İyi, seni özledik.
Yani keşke olmasaydı.
Seni özledik ama benim içimdeki his, siz barışacaksınız.
Bilemiyorum şu an Seda Hanım.
Bilmiyorum, eve girmişken aileyi hazırla. Bence. Konuştunuz mu hiç buradan gittikten sonra Yağmur?
Yok, konuşmadık Seda Hanım.
Hiç.
Hiç konuşmadık Seda Hanım. Hiç şey yapmadı, aramadı.
Sen yazdın mı hiç?
Ben de yazmadım. O internetten yazmış ne yapıyorsun diye, sonra geri silmiş yazdığı yazıyı, bu kadar.
Cevap verdin mi?
Yok, vermedim. Direkt engelledim.
He, telefondan engellemedin ama.
Yok. Sosyal medyadan engelledim.
He. Yani bundan şunu anladık. Telefondan ara beni. Oradan ne yazıyorsun? Gibi.
<laughs> Yok.
Tabii. Ben öyle anlarım. Oradan ne yazıyorsun? Ne demek istiyorsun gibi. Telefonunu mu değiştirdi acaba kız?
Yok, telefon değiştirmedi. Aynı hattı kullanıyor.
Nereden biliyorsun bacım?
Kardeşimin telefonundan baktığımda öyle aynı hattı kullanıyor.
Ah bakıyor ya, ah kıyamam ya. Ah kıyamam. Yağmur.
Efendim Seda Hanım.
Sen Erol Bey'i, anneni, kardeşini, herkesi evin içine girmişken ikna et. Ben onsuz yapamıyorum de. O Onur bir telefonuna bakar bence. Ve
Bilmiyorum Seda Hanım. Ben babamın kabul edeceğini sanmıyorum.
ne dedin yavrum?
Ben babamın kabul edeceğini sanmıyorum. Babam anne şu şekilde kabul ediyor. Zaten Ayvalı ablaya da söyledi ekibinizden.
Eder eder. Adamcağız etmişti de siz kendiniz saçma sapan üzdünüz. Anneni de babanı da siz üzdünüz.
Öyle öyle. Yani babam şu şekilde kabul edeceğini Ayvalı ablaya ekibinize şöyle iletti. Canlı yayına çıkarsa benim ailemden özür dilerse anca o şekilde.
Nasıl olursa birbirinize dönersiniz. Ne bileyim mesela şöyle bir şey var mı? Şu anda sen pişmanım bunları söylediğime diyorsun ya.
Evet.
Mesela pişmanım demek de özür dilemektir. Aslında özür dilemiş oldun Onur'dan. Yani ben keşke...
Ben oradayken de özür diledim, pişmanlığımı dile getirdim Seda Hanım ama bir şekilde dönmedi yani bana.
Ama yazmış çocuk. Sosyal medyadan.
Buraya geldikten sonra yazmasının bir faydası yok. Ben oradayken yazsaydı, arasaydı inan dururdum orada.
Ama sen ona öyle bir kesin ve net güvenmiyorum dedin ki çocuğun gözünün içine bakarak. Onun güvenini sarstın bu sefer.
Doğru, orası da öyle ama pişmanlığımı da orada dile getirdim o gittikten sonra.
Sonra çok çok pres yaptın, çok kıskançlık yaptın ve üzdün çocuğu.
Yani ulaşmadı.
Neyse bekleyeceğiz bakalım ne olacak.
Evet öyle.
Belki bir gün Onur arayacak. Diyecek ki ben dayanamıyorum Seda abla diyecek.
Belki, belki.
Olabilir. Peki şimdi Yağmurcuğum görüşürüz. Seviyorum seni.
Görüşürüz Seda Hanım. Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın.
Bütün aileni kucaklıyorum yavrum. O yavrunu da kucaklıyorum.
Teşekkür ederim Seda Hanım.